Bu hamile kız kocasını başka bir kızla görür. Bu kız erkek arkadaşına bebeğim çocuğunun annesi olacağım der. Çocuk kız arkadaşının hamilelik raporunu görür ve çok mutlu olur. Kız der ki bebeğim hamile olduğuna göre ne zaman evleneceksin? Çocuk çok yakında karımı boşayıp seninle evleneceğim der. Sonra bu kız kocasını arar. Çocuk söyle bana iş nedir diye sorar. Kız bugün kontrol için doktora gitmemiz gerektiğini söyler. Çocuk burada çalışıyorum, boş oturmuyorum, kendin kontrol için hastaneye git der. Sonra çocuk kız arkadaşıyla gider. Bu kız da kocasına çocuğuna Rahul'un çocuğu diyerek onu tuzağıma düşürdüğümü söyleyen bir aldatandır. Şimdi onunla evleneceğim ve bütün mal varlığını kendi adıma alacağım der. Gece çocuk eve gelir ve karısına bu kadar çok şey topladıktan sonra nereye gidiyorsun? Karısı seni bırakıp annemin evine gidiyorum der. Çocuk ama neden? Benim suçum ne? Der. Karısı diyor ki çok saf olma. Seni hamile kız arkadaşınla gördüm. Çocuk diyor ki gerçeği öğrenmen iyi oldu. Neyse yakında senden boşanacaktım. Karısı diyor ki zaten başka birini bulduğun için beni boşacaksın. Sonra bu kız buradan gidiyor. Ertesi gün müdür patronuna diyor ki efendim bugün kız arkadaşını başka bir çocukla bir otele giderken gördüm. Çocuk diyor ki bana hemen o otelin adresini mesaj at. Ben o otele gidip kontrol edeceğim. Şimdi sonra ne olacağını görmeden önce oğlum beni görmezden gelme. Bugün bu videoyu beğenen ve kanala abone olan herkes 2 saat içinde iyi haberi alacak. İnanmıyorsanız deneyin ve ayrılmadan önce mutlaka Har Har Mahadev yorumu yapın. Sonra çocuk o otele geliyor. Kız diyor ki Rahul buradasın. Çocuk diyor ki evet buradayım ve bu kim? Kız diyor ki Rahul bu benim kardeşim. Çocuk diyor ki kocana kardeşin ve çocuğuna çocuğum demekten utanmıyor musun? Kız hayır Rahul bu senin çocuğun der. Çocuk daha kaç yalan söyleyeceksin der. Bu senin evlilik cüzdanın ve üzerinde açıkça onun karısı olduğun ve bu çocuğun da onun olduğu yazılı olan gerçek hamilelik raporun. Sonra kız bu çocuktan özür diler. Ama bu kardeş ikisinin de buradan gitmesini ister. Çocuk karısının yanına gelir. Ondan özür diler ve eve gitmesini ister. Kadın ben istediğin zaman atıp istediğin zaman geri alabileceğin bir eşya mıyım der. Çocuk bana bir şans ver Sanjana. Artık hiçbir kıza bakmayacağım, onunla ilişki yaşamayı bırak der. Kadın bir kız böyle zamanlarda kocasına daha çok ihtiyaç duyar. Ama sen sevgilinle eğleniyordun. Bugün beni onun için terk ettin. Yarın beni başka bir kız için terk edeceksin. Bu yüzden seninle gelmeyeceğim der.